Merhaba, Doçent Doktor Mazlum Şahin ben. Kalp ve damar cerrahisi uzmanıyım. Bugün size bacak atar damar tıkanıklıklarından bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi atar damarlar e, dokuya ve organlara e, temiz kanı götürüp beslenmesini sağlayan damarlardır. Tıkanıklıkları ise yaşla birlikte artmakla e, toplumda yüzde yirmi otuz oranında görülmektedir. Tıkanıklıklarıyla birlikte besleyecekleri doku ve organlarda beslenme bozukluğuna bağlı şikayetler ortaya çıkmaktadır. Bacak atar damar tıkanıklıklarının birçok nedeni olabilmekle birlikte özellikle ileri yaş, e, ailesel yatkınlık, e, kolesterol yüksekliği, sigara içimi, damar sertleşmesi e, ve e, obezite en sık nedenler arasında sayılabilmektedir. Hastanın bacak ağrısı iki yüz metre ve altında yürüyüş esnasında ortaya çıkıyorsa, istirahatte dahi bacak ağrıları varsa veya bacakta yara açılmış olan hastalarda o atar damarı açmayı tercih ediyoruz. Bacak atar damarı tıkanıklığı olmasına rağmen bu bahsettiğim derecede bir şikayetleri olmayan insanlarda ise medikal ilaç tedavisi ve yürüyüş egzersizi öneriyoruz. Buradaki yürüyüş egzersizindeki amaç tabii ki bacağın beslenmesini sağlamak amacıyla yeni damar oluşmasıdır. Vücut zamanla tıkalı olan damarların yerine yeni kollateral damarlar dediğimiz yeni damarlar oluşturarak dokunun beslenmesini sağlayabilir. Şunu tekrar vurgulamakta fayda var. Her tıkalı bacak atar damarı açılmak zorunda değildir. Peki açmamız gerektiği zaman ne yapıyoruz? İki yöntemimiz var. Ya anjiyoyla, eğer uygunsa anatomisi hastanın, anjiyoyla balon veya stentle o atar damarı açabilirken, diğer hastalarda ise halen anjiyo ve stente oranla açıklık oranı çok daha fazla olan bypass yöntemini kullanıyoruz. Bacak bypasslarında ise en önemli nokta mümkünse hastanın kendi toplar damarını kullanmaktır. Eğer sizin de bahsettiğim gibi yürümekle bacaklarınızda ağrı, bacak kaslarında zayıflama, kıllarda dökülme, ayakta soğukluk gibi hisleriniz varsa en kısa süre içerisinde bir kalp damar cerrahisi uzmanına mutlaka görünün.